Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, benim konum obstetrik kanamada risk faktörleri ve maternal mortaliteyi azaltmaya yönelik stratejiler. Dünyada anne ölümleri oranları haritasına baktığımızda Türkiye'deki oranların gelişmiş ülkeler seviyesine yaklaştığını görmekteyiz. Genel tabloya baktığımızda bin dokuz yüz doksan ve iki bin on beş arasında Dünya Sağlık Örgütü politikaları sonucu olarak yüz bin canlı doğumdaki anne ölümlerinin yüzde kırk dört oranında azaldığını, ancak bunun yüzde yetmiş beşlik öngörülen milenyum hedefinden daha düşük kaldığını görmekteyiz. E, bu hedefler iki bin on beş yılında revize edilmiştir ve yeni hedef iki bin otuz itibariyle anne ölüm oranlarının yetmişlere indirilmesidir. Genel olarak baktığımızda halen bir yıl içerisinde üç yüz bine yakın kadın gebelik ve gebeliğe bağlı e, hastalıklar nedeniyle hayatını kaybetmektedir. E, ve bu nedenlere baktığımızda en başta e, kanama, enfeksiyonlar, e, hipertansiyon ve gebeliğe bağlı, doğuma bağlı komplikasyonları görmekteyiz. Yine bir bakışta gözümüze çarpan bir e, sonuçta gelişmiş ülkelerde e, gelişmemiş ülkelere göre kanamaya bağlı ölüm oranlarının çok daha düşük seyrettiğini görmekteyiz. Ülkemizde iki bin on ikide yüzde on sekizlerdeki kanamaya bağlı ölüm yüzdesi iki bin on dokuz itibariyle yüzde onlara inmesi sevindirici bir durumdur. Ee, kısaca postpartum kanama nedir deyince vajinal doğumda beş yüz, sezaryanda bir mililitrenin üzerinde kanama ya da A K O G'un revize ettiği üzere hipovolemi semptom ya da bulgularının ortaya çıkmasına yol açan kanamalara verdiğimiz isim. Önemli olan postpartum kanamaya bağlı anne ölümlerinin yüzde doksanının önlenebilir olmasıdır. Ve yönetimdeki esas da kanamanın hayatı tehdit edici aşamaya gelmeden fark edilmesi gerekmesidir. E, nedir postpartum e, kanamayla uğraş? E, bir tarafta deneyimli bir doğum ekibinin varlığı, e, yine e, bunlarla birlikte erken tanı e, yetenekleri ve erken tedavi yetenekleri, e, bunlarla birlikte e, önleme, prevensiyon, yani özellikle anemiyi zamanında e, tespit edip bununla başa çıkmak ve yine doğumun üçüncü evresinin aktif yönetimi ve uterotoniklerin kullanımı aslında e, bu mücadelenin önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Kanamanın kan kaybı miktarının tespiti de önemli bir sorundur. Çünkü öngörülen miktar genellikle gerçek miktardan bir hayli az olabilmektedir. Bu nedenle şekilde gördüğümüz üzere ne kadar bir kanama gördüğümüzde bunun neye denk geldiğini gösteren tabloların kullanılmasında ciddi yarar vardır. Ya da daha objektif olarak kalipleri hasta e, altı örtülerinin kullanılması da burada bir çözüm olabilir. Kan kaybına göre tabloya baktığımızda özellikle santral sinir sistemi semptomatolojisinin önemli olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü bakın yedi yüz elli bin beş yüz cc'lik bir kayıpta anksiyete, bin beş yüz iki bin cc'de konfüzyon, iki bin cc üzerinde letarji görebilmekteyiz. Ne zaman harekete geçeceğiz? bin cc'nin üzerinde artık harekete geçmek gerekiyor. Çünkü bakın bin iki yüz bin beş yüz cc'lik kayıplarda idrar çıkışı azalıyor, nabız artıyor, solunum artıyor ve kayıp arttıkça hipotansiyon, taşikardi, takipne, şoka doğru bir gidiş karşımızda. E, elimizde çok basit bir belirteç var. Şok indeksi adını veriyoruz. Kalp hızının sistolik kan basıncına oranı aslında çok basit olarak ve bu oran sıfır yedinin üzerine çıktığımızda dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Özellikle birin üzerine çıktığında tahmini kan kaybı yüzde yirmi ve otuzlarda ve bakın şok indeksi bir ile bir nokta üç arasındayken mortalite üç misli, bir nokta üçün üzerinde ise mortalite beş misli artıyor. Annenin, annemizin kilosu da vücut e, kütle indeksi de çok önemli. Bakın kilo az olan bir annede total bölüm elli kiloda beş litreyken doksan kiloluk bir annede dokuz litre ve doksan kiloluk bir annede üç bin beş yüz cc kayıp yüzde kırka denk gelirken elli kiloluk bir annede iki bin cc'lik bir kayıp yüzde kırka denk gelmektedir. Yani e, zayıf kadınlarla e, vücut kitle indeksi daha fazla olan annelerin e, kan kaybına verdiği cevap farklı olabilmektedir. Doğumun aktif yönetiminden bahsettik. Nedir bu? Doğumun aktif yönetimi fetüsün ya da ön omzun doğumundan hemen sonra profilaktik olarak beş on internasyonel ünite e, oksitosinin intramusküler olarak uygulanması. Bununla birlikte umbilikal kordun bir üç dakika içerisinde klemplenmesi ve kontrollü kord traksiyonu ile plasentanın çıkarılması. İşte tüm bunları yaptığınızda üçüncü evrenin süresi, ek doz uterotonik ihtiyacı, transfüzyon ihtiyacı ve postpartum kanama insidansı özellikle bin mililitrenin üzerinde daha az görülmektedir. Neler yapılabilir bunlarla ilgili? Hasta bazında öncelikle riskli annelerin saptanması, belirlenmesi oldukça önemlidir. Bunun için bir risk değerlendirme sistemi geliştirilmelidir. Ama burada hep akılda tutulmalıdır ki postpartum kanamanın görüleceği önemli bir grupta da herhangi bir risk olmayabilir. Bakın bu dört ülkenin rehberlerinde yer alan ortak riskleri burada görüyoruz. Özellikle daha önce postpartum kanama öyküsü, preeklampsi, gergin uterus, obezite, anemi, uterin anomaliler, koagülopatiler, abrupsiyon, previa, anormal plasentasyon, uzamış eylem, epizyotomi, operatif doğumlar, koryoamniyonit, e, amniyotik sıvı e, embolisi, sezaryen doğum gibi e, risk faktörleri e, bulunmaktadır. A C O G'un iki bin on yedide belirlediği üzere ise üç grup risk vardır. Düşük, orta ve yüksek risk. Orta risk gördüğümüz nedenler iken, yani geçirilmiş sezaryen, dörtten fazla doğum, çoğul gebelik, büyük fibroidler, koryoamniyotik magnezyum sülfat kullanımı, uzamış oksitosin kullanımı iken daha önemli olan bizim için yüksek riskli gruptur. Yani plasenta akreta spektrum açısından riskli hastalar, e, hemoglobinin onun altında olduğu grup, e, kabulde kanaması olanlar, bilinen koagülasyon defekti olanlar, postpartum kanama öyküsü olanlar ve anormal vital bulguları olan hastalar yüksek e, risklidir kanama açısından ve bunlara e, özel bir e, bakım, e, gözetim verilmelidir. Anemiden bahsetmiştik. Hasta e, düzeyinde yapılacak modifikasyonlar arasında gelişmiş ülkelerde dahi yüzde yirminin üzerinde gebelerde demir eksikliği anemisi görülmektedir. E, oral tedavi e, en kolay ve ekonomik olmakla birlikte eğer e, yanıtta sıkıntı varsa, tolere edilemiyorsa yan etkiler ya da e, oral tedavinin etkinliğini sağlayacak kadar süre yoksa, gebeliğin ileriki evrelerinde saptanmışsa o zaman intravenöz e, demir tedavisi bir seçenek olabilir. E, yine e, kanama açısından ileri anne yaşının bir e, risk yaratabileceği akılda tutulmalıdır. E, obezitede e, A C O G'un da belirttiği üzere hem anestezi e, girişimler açısından hem kanama açısından e, riskli bir grubu karşımıza koymaktadır. Yine tabii ki e, ilerleyen slaytım dönemlerinde anlatacağım. İnvazif plasentasyon hem bir şüphe hem bir tanı nedeni olmalıdır. Başka neler var? Hasta bazındaki yaklaşımlar dışında düzeltebileceğimiz koagülasyon testleri, geleneksel alıştığımız laboratuvar testleri otuz kırk dakika gibi geç yanıtlar vermekteyken yeni geliştirilmiş ve üzerinde oldukça iyi literatür sonuçları bulunan viskoelastik testler, yani tromboelastografi ve tromboelastometri gibi, bunlar alınan kan örneğindeki pıhtı analizleri yapmakta ve kısa sürede bize bir koagülasyon verisi sunmakta ve bu veriyi değerlendirerek hastanın yönetimini klinisyen yapabilmekte. Nasıl oluyor bu? Bakın şu cihazlarla daha kısa sürede üstteki örneğin sağlıklı bir doğuran gebeye ait bir viskoelastik, viskoelastik sonuç iken alttaki koagülopatisi olan bir gebeye ait sonuç.
Transfüzyon stratejileri üzerinde bazı e, modifikasyonlar yapabiliriz. Bunlar e, özellikle e, postpartum kanamada erken bir bulgu olan hipofibrinojemi de tedavi e, yaklaşımı olarak e, kriyopresipitata ve T D P'ye ek olarak fibrinojen e, kullanımı e, ve iki yüz miligram desilitrenin üzerinde bir serum fibrinojen düzeyi elde edilene kadar e, titre edilerek verilebilmesi belirli kazanımlardır. Yine faktör iki, yedi, dokuz, on içeren protrombin kompleks konsantreleri kullanılabilir. Yine rekombinant aktive faktör yedi kullanılabilir. Bu özellikle hemofili A ve B hastaları için onaylanmış bir tedavi olmakla birlikte e, nadiren e, postpartum kanamada da e, kullanımı yer alabilir. Literatürde e, yeni olarak topikal kullanımı, özellikle plasental yatakta topikal kullanımının sistemik koagülasyonu e, uyarmadan plasenta previa'da bir tedavi seçeneği olabileceğine dair e, veriler bulunmaktadır. Ama bir arteriyel tromboz riskinin bulunduğu da her zaman akılda tutulmalıdır. Traneksamik asit bir antifibrinolitiktir. iki yüz elli miligramlık ampulleri bir gram olarak on on beş dakikada gidecek şekilde verilir. otuz iki dakika sonra ikinci dozu tekrarlanabilir. Woman çalışması özellikle traneksamik asitle ilgili bize birçok veri sunmuştur. Traneksamik asit kanama başladığında mümkün olduğu kadar erken verilmesi gereken bir ajandır. Ve postpartum kanama açısından riskli kadınlarda sezaryanda kanamayı azaltmak için oksitosine ek olarak e, traneksamik asit kullanılabilir. E, sağ kalım kazancı tedavide her on beş dakikalık gecikme için yüzde on azalma gösterir. üç saat sonra artık kullanımının bir e, kazancı e, kalmadığı literatürce gösterilmiştir. Yine cell salvage diğer bir modifikasyon tekniğidir. Burada e, suction'la toplanan kan plasental doğum sonrası lökosit e, filtrelerinden geçirilerek e, tekrar e, bunun transfüzyonu e, hedeflenmektedir. E, burada e, alojenik transfüzyonun intraoperatif olarak azaltılması bir kazanımdır. Ancak e, rehberler henüz için bunu sadece e, acil postpartum kanama amaçlı kullanıma izin vermektedir. Peki başka neler yapabiliriz? Postpartum kanama ve masif transfüzyon protokollerimizi modifiye edebiliriz. Ne zaman eritrosit süspansiyonlarını vereceğiz? Ne zaman kan vereceğiz? Eğer hemodinamik olarak bir kötü durum söz konusuysa, taşikardi ve hipotansiyon varsa ve kanama devam ediyorsa vakit geçirmeden sıfır negatif kanları hemen vereceğiz. ACOG bu konuda akut masif kanamada doğumla ilgilenen tüm kliniklerde minimum dört ünite sıfır negatif eritrosit süspansiyonunun bulundurulmasını önermektedir. Ve kanayan hastada altı ünite eritrosit süspansiyon, dört ünite T D P'nin hazırlama kapasitesinin olması gerektiği, yine trombosit ve ek ürünlerinin temin edilebilmesi gerektiğini de vurgulamaktadır.
Transfüzyona başlama zamanı olarak A C O G tahmini bin beş yüz mililitre üzerinde kanaması olan ve halen kanayan hastalarda transfüzyona başlanılmasını önermektedir. Hemoglobin ve hematokrit düzeylerinin yanıltıcı olabileceği söylenmektedir. Royal College ise bin mililitre üzerinde kanaması olan hastalarda en kısa sürede transfüzyonun başlanması gerekli. Hedeflenen değerlerin ise hemoglobin sekizin üzerinde, trombosit elli binin üzerinde, P T ve A P T T normalin bir buçuk katının altında ve fibrinojen iki gramın üzerinde olması olarak verilmektedir. Peki masif transfüzyon protokolleri nedir? Masif transfüzyon protokolleri, masif transfüzyon paneli, hemoglobin, hematokrit, trombosit, dik paneli, arter kan gazı ve metabolitlerle birlikte dört ünite eritrosit süspansiyonu, dört ünite taze donmuş plazma verilmesi, kanama sürüyorsa masif transfüzyon panelini yineleyerek dört ünite eritrosit, dört ünite taze donmuş plazma, bir aferez e, platelet trombosit ve bir doz kriyopresipitat, yani on ünite kriyopresipitatın verilmesinden oluşan bir protokoldür. Her kliniğin kendine göre protokolleri olması gerekir. Burada bir eritrosit, bir taze donmuş plazma, bir aferez trombosit ve iki gram fibrinojen uygun bir protokol olabilir ama her hastane bunu kendisi modifiye etmelidir. Bu üçgenden, yani koagülopati, hipotermi ve metabolik asidoz üçgeninden kaçınılmalıdır. Özellikle kanayan hastalarda hipoterminin belli derece altında koagülasyon faktörleri üzerine olumsuz etkisi vardır. Yine hastanelerin ve merkezlerin yeteneklerine e, göre, ellerinde bulundukları imkanlara göre seviyelere bölünmesi ve hastaların buna göre yönlendirilmesi de yapılabilecek modifikasyonlardan bir diğeridir. E, Diğer bir elimizdeki seçenek obstetrik erken uyarı sistemleridir. Bakın burada solunum, oksijen satürasyonu, vücut ısısı, nabız, sistolik ve diastolik basınçlar, idrar çıkımı gibi tüm veriler sarı ve kırmızı uyarılar olarak e, seviyelendirilmiştir. E, tüm post-op vakalar, kanama açısından riskli vakalar yakın takiple e, bu uyarı levhaları bağlamında izlenmektedir. Ve eğer bir kırmızı ya da iki sarı e, ölçüm meydana gelirse hemen klinisyene, ebeye haber verilmektedir. Bu da yine e, kanamanın tespiti ve yönetimi açısından etkin bir yöntemdir. İnvazif plasentasyondan bahsettik. İnvazif plasentasyon için özellikle on sekiz yirmi iki hafta arasında mid-trimester yapılan anomali skeninde, taramasında plasentasyonun belirlenmesini Royal College önermektedir. Ana risk faktörleri invazif plasentasyon için daha önceki öykü, geçirilmiş sezaryen ve uterin cerrahiler. Bunlar önemli risk faktörleridir. Bakın bu gebelikte eğer plasenta previa varsa sezaryen sayısıyla birlikte artan plasenta accreta spektrumu riski söz konusudur. Bu risk e, primer sezeryansa yüzde üçten altı ve üzerindeki sezeryanlarda yüzde altmış yediye kadar çıkan bir e, risk artışı şeklindedir. Plasenta accreta spektrumuyla e, uğraşan merkezlerde multidisipliner takımlar, e, girişimsel radyoloji imkanları, cerrahi imkanlar, yoğun bakım üniteleri ve transfüzyon imkanlarının bir arada bulunması gerekir. E, yine sonografik olarak plasenta accreta spektrumunun e, ön tanısı deneyimli ellerde oldukça sensitif ve spesifiktir. Burada bunun örneklerini görüyoruz. Yine e, meta-analizlere göre e, plasenta percreta'da e, bakın sonografik olarak clear zone'un kaybı, e, fokal eksofitik kitleler, mesane duvarının düzensizliği ve uterovezikal hipervaskülaritede e, oldukça sensitif, spesifik olarak tanı e, sağlamaktadır. E, bu tablolarla e, önceden e, zamanlanmadan, e, imkanlarımızı düzenlemeden karşı karşıya kalmak istemeyiz. Görüyoruz. Eğer e, plasenta accreta spektrumlarına ön tanısını zamanında koyup e, zamanında bu operasyonlara deneyimli bir ekiple girersek sonuç e, tahminimizin çok ötesinde yüz güldürücü olmaktadır. Son slide olarak da ben bir e, kanama olgusunu sizlere analiz edeceğim. Bu e, sezaryen sonrası izlemine e, şurada gördüğümüz bir hasta. Bakın buraya baktığımızda nabız yüz on altılarda, e, tansiyon sistolik seksen beşlerde, yani bir buçuk ikiye yaklaşan bir e, şok indeksi. E, yine hastaya bir abdominal sonografi probu konduğunda uterus çevresinde, karaciğer lobunda ve dalak lobunda yaygın kanama görüyoruz. Hasta e, ameliyathaneye nakledilirken e, yatağındaki kanama e, bulaşını burada görüyoruz ve evet burada da e, batın açıldığında batın içerisindeki biriken e, kanı görmekteyiz. Evet, tüm bunları bir araya koyduğumuzda en başta söylediğimi tekrar söylemek istiyorum. Postpartum kanama yönetiminde esas kanamanın hayatı tehdit eder hale gelmeden fark edilmesidir.